Bir zamanlar İsrailoğulları büyük bir kıtlıkla karşılaşmıştı. Uzun zamandan beri bir tek damla bile yağmur düşmüyor, yapraklar sararıyor ve toprak susuzluktan yer yer çatlıyordu. Bunun üzerine bir gün Hazreti Musa kendine inananları alıp yağmur duasına çıktı. Tam üç gün yağmur yağması için başta Hazreti Musa olmak üzere bütün müminler Allah'a dua ettiler ve niyazda bulundular. Fakat bir türlü yağmur yağmıyordu. Bu durumda Hazreti Musa merak ederek düşünmeye başladı. Yüce Allah bizim duamızı acaba niçin kabul buyurmuyor? Yoksa büyük bir günah mı işledik? Şeklinde düşünürken Allah'a şöyle yalvardı. İlahi, senin kulların üç günden beri sana el açıp diz çökerek dua ediyorlar. Sen ise onların bu samimi ve içten yalvarışını duymuyor, onların duasını kabul buyurmuyorsun. Hazreti Musa'nın bu içten seslenişi karşısında Yüce Allah Celle Celaluhu kendisine vahyederek şöyle buyurdu. Ey Musa! Ben içinde ara bozmak için söz taşıyan insanın bulunduğu bir cemaatin duasını kabul etmem. Böylece Hazreti Musa üç günden beri yapılan dua ve niyazların kabul edilmeyişinin gerçek sebebini öğrenmiş bulunuyordu. Fakat bu kim olabilirdi? Bunu öğrenmek için Allah'a şöyle niyazda bulundu. Ya Rab, yaptığımız duaların kabul edilmemesine sebep olan ve içimizde bulunan söz taşıyıcı kimdir? Onu bize bildir ki hemen kendisini aramızdan çıkaralım ve sana tertemiz müminler olarak niyazda bulunalım. Deyince Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle karşılıkta bulundu. Ben sizi söz taşıyıcılıktan men ediyorum. Bundan kaçınmanızı istiyorum. Böyleyken ben nasıl olur da onu size haber vermek suretiyle söz taşıyıcı durumuna düşmüş olabilirim? Bunu yapmam. Ancak siz hepiniz birden tövbe ediniz ve bundan sonra bana yalvarınız. Daha sonra Hazreti Musa aleyhisselam ve kavmi aynı şekilde yapınca semadan, bardaktan dökülürcesine yağmur yağmaya başladı. Salih bir zat kendisine söz getirene dedi ki, bize üç kötülük getirdin. Birincisi, sevdiğim kimseyi bana düşman etmek istiyorsun. İkincisi, benim yanımda adil, iyi biriydin, kendini fasık, kusurlu yaptın. Üçüncüsü ise huzurlu kalbimi karıştırdın.
Bir rivayette zinada ısrar eden, içkiye devam eden ve fitne fesat için söz gezdiren kimse cennete giremez denilmektedir. Buradaki üslup bir uyarı üslubudur. Yani tövbe ile öne alınmazsa ve Allah da affetmezse bu gibi günahların böyle bir riski var demektir. Diğer bir rivayette söz gezdiren, laf taşıyan kimse cennete giremez denilmektedir.